Oğlum.
Annem.
Çıkıyor musun oğlum?
Çıkıyorum anneciğim.
Kahvaltın hazır.
Olmaz, geç kaldım.
Dur şunu düzeltivereyim. Hayırlı dersler olsun inşallah.
Sağ ol sultanım.
Hadi bakalım.
Hadi koydum çayını.
Borcum olsun, geç kaldım teyzem.
Teyzem mi? Bak ya.
Murat! Geç kaldık.
Murat çıktı abi.
Çıktı mı? Peki. Senin dersin ne zaman?
Öğleden sonra abi.
İyi bakalım hadi. Çıkıyorum ben de.
Abi kaskın.
Gel bakayım buraya.
Selamun aleyküm Fatih.
Aleykümselam Arif abi.
Abi.
Efendim?
Abi bugün ders sınıfta mı işleriz?
Ne dedin?
Hocam bugün ders sınıfta mı işleriz?
Hava güzel, dışarı çıkabiliriz. Sen söyle millete bahçede toplansın.
Büyüksün be abi.
Oğlum bak. Arkadaşların önünü de ağzından kaçırıyorsun böyle.
Tamam hocam. Büyüksün Fatih Hoca.
Hocam, bu uygulamanın görüntülü konuşma güncellemesini yaptınız mı?
O kod bitmedi, yazıyorum hala. Akşama tamamlamış olurum.
Tamam.
Günaydın hocam.
Günaydın.
Hocam yakıyorsunuz yine.
Sana da günaydın Ozan.
Dersimiz ne hocam?
Tarih.
Bahçede ne işimiz var?
Ne bileyim kızım. Fatih Hoca kim bilir ne anlatıyor yine.
Değiştirin hadi. Devam ediyoruz.
Fatih Hocam.
Buyurun Pervin Hanım.
Kusura bakmayın hocam. Dersinizi bölüyorum.
Önemli değil Pervin Hanım.
Yeni öğrencimiz Özlem'i tanıştırayım.
Hoş geldin Özlem.
Hoş buldum.
Neyse, iyi dersler.
Sağ olun Pervin Hanım. Hadi devam.
Kanka ne iş?
Fatih Hocam, Fatih Hocam.
Hah Yeliz hocam.
Merhaba.
Merhaba Yeliz hocam.
Gidiyor musunuz?
Evet.
Ben de sizin lokantaya uğrayacaktım.
Öyle mi? Ben sizi bırakırdım ama yedek kaskım yok. Hay Allah, nasıl yapsak?
Yani çok uzak değil zaten. Yürürüm ben.
Teyze yardım edeyim.
Ah, teşekkürler teyzesinin kuzusu. Okul yok muydu bugün?
Var, 2 dakika annemi görüp gideceğim.
Hadi bakalım.
Filiz nerede kaldın? Bir ton işimiz var. Hacer şu sebzeleri alıver, hemen işe koyulalım.
Ver hayat.
Kızım senin okulun yok mu? Niye oyalanıyorsun burada?
Tamam anne gideceğim. Seni göreyim dedim.
İyi hadi gel.
Abla. Çaktırmadan şu tarafa doğru baksana. Bak. Sonra bana dön, bana dön.
Az kaldı.
Ya keşke siz motorla gitseydiniz. Ben yavaş yavaş gelirdim.
Olur mu canım öyle şey? Hem bana da spor oldu, iyi oldu.
Peki. Ya yine de çok incesiniz Fatih Hocam. Çok teşekkür ederim.
Hay Allah'ım oldu bu iş sonunda şükürler olsun.
Yapma teyze. Okuldan çıkmış yürüyorlar işte. Seni gören de nikah salonuna yürüyorlar sanır.
Sen geç dalganı. Bak bakalım bundan sonra nereye yürüyor onlar.
Ay olmuş şunlar. Vallahi billahi olmuş.
Teyzelerim biraz sakin olur musunuz?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz çocuklar. Hadi geçin içeri, okuldan geldiniz. Yorgunsunuz, size bir yorgunluk kahvesi yapalım.
Ben hiç girmeyeyim anneciğim. Orhan abinin yanına gideceğim, geç kaldım.
Fatih'ciğim, Orhan abin yabancı değil ki. Bekleyiversin seni.
Acil dedi teyze. Beyza.
Selam söyle.
Söylerim.
Benden de selam söyle. Söylesin yani benden de selam.
Görüşmek üzere Yeliz hocam. Buyurun.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Kızım, kızım hadi gel geç içeri.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.